Hudeybiye Anlaşması'nın yapıldığı yer olarak burası söyleniyor.
Hudeybiye'nin anlaştığı yer.
Geç geç geç. Geç geç. Geç geç geç. Niçin biz burada anlatım yapmıyoruz ya da niçin biz burada sesli sesli konuşmuyoruz? Arkadaşlar her yerin ve her şeyin bir adabı var.
Evet.
Biz ona uymak zorundayız. Ben o millettenim, ben bu millettenim yok. Biz adabına göre yaşamalıyız. Bakın çıkalım. Evet buraya buraya. Dört bir yana. Gel. Dört bir yana gel. Hudeybiye Anlaşması'nın yapıldığı yer.
Mikat bölgesine geldik.
Baktınız mı? Haydi gel. Bakanlar gelsin. Yapıp geri dönmek istiyoruz. Sabah sabah. Ki o gruba. Bizler kesinlikle ama kesinlikle Mekke ile alakalı bir şey istemiyoruz. Yalnız umremizi yapmak istiyoruz. Daha sonra bu süvari birliği Mekke'ye doğru yola çıkacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabından 3 kişiyi buraya gönderecek. Mekke'ye. Mekkeli müşrikler kale almayacaklar. Ve daha sonra Hazreti Osman gidecek. Hazreti Osman gittiğinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem halifesini göndermiş olacak. Mekkeli müşrikler Hazreti Osman'ın önüne geçecek. Diyecekler ki yalnız sen umre yapabilirsin. Diğerleri yapamaz. Hazreti Osman bunu duyunca ben asla ama asla Resul'ün bakmadığı, Resul'ün yapamadığı umreyi yapmam, istemem. Hazreti Osman'ı derdest edecekler. Hapse atacaklar. Ve Mekke'de bir haber yankılanacak. Diyecekler ki Hazreti Osman'ı şehit ettiler.
Ve Allah Resulü direkt kılıcını çekecek sağ eline, sol eline biat alacak. Bütün ashab kılıcını kuşandı. İhramı unuttu. Allah Resulü'nün derdi Hazreti Osman'ın kanının yerde kalmamasıydı. Ve elhamdülillah bütün ashab sorgusuz sualsiz Allah Resulüne biat edecekler. Ve Mekkeli müşrikler korkacak. Çünkü Müslümanlar artık kılıçlarını kuşandılar. Ve ihramdan çıkacaklar. Bunlar kesmeye geliyorlar. Çünkü kesmeden gitmeyecekler. Allah'ın dediği olduğu müddetçe kafirin boynu bize helaldir diyecek. Ve bunun üzerine Mekkeli müşrikler Resul'ün yanına gelecek. Diyecekler ki anlaşmak yapmak istiyoruz. Anlaşalım istiyoruz. Ve Allah Resulü elbette anlaşacağız diyor. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Anlaşma birkaç maddeden oluşuyor. Bu maddelerin en önemlisi diyorlar ki Abdullah İbni Muhammed yok diyor. Buraya başlarken Bismillahi Allahu Ekber, Bismillahirrahmanirrahim yazacaksınız. Mekkeli müşrikler kabul etmiyor. Onların farklı bir besmelesi var. Onu çektirecekler. Ve dahi Hazreti Ömer hiddetlenecek. Hazreti Ömer tekrar ayağa kalkacak ve siz nasıl Muhammed'e, nasıl Allah'ın peygamberine hakaret edersiniz diyerek kılıcını çekip müşriğin boynuna vuracak. Ama o anda Resul durduracak. Birinci sefer durduracak. İkinci sefer durduracak. Üçüncü sefer Allah Resulü'nün kızgın bir bakışı olacak Hazreti Ömer'e karşı. Bunun üzerine Ebu Bekir Hazreti Ömer'in gözlerine bakarak Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer'i alıp uzaklaşacak ve anlaşma imzalanacak. Müslümanlar bir yıl boyunca Mekke'ye giremeyecek. Seneye umre yapabilecekler. 10 yıl boyunca savaş olmayacak ama Mekkeli müşrikler dayanmayacak. Yine savaşacağız. Çünkü onlar zillette, bizler Allah'ın inayetindeyiz. Ve Allah Resulü anlaşmayı imzaladıktan sonra Hazreti Ayşe annemizin tavsiyesi üzerine Resul çadırından çıkacak, saçını kesecek ve kurbanını kesip Medine'ye doğru yola çıkacaklar. Hazreti Ömer ordunun başında gidiyor. Allah Resulü'nü de geçmiş. Hiddetli. Çünkü Allah Resulüne yapılan şeyi kabul etmiyor.
Ve Hazreti Ebu Bekir'e sesleniyor Efendimiz. Ya Ebu Bekir. Ebu Bekir gidiyor. Buyur ya Resulallah. Ne oldu bu Ömer'e diyor. Size yapılanı hazmedemedi ya Resulallah. Çağırın onu bana diyor. Hazreti Ömer sessiz sessiz Efendimizin yanına varıyor. Ve Allah Resulü kulağına birkaç bir şey fısıldıyor. Ne biliyor musunuz? İnne fetahna leke fethan mubina. Fetih suresinden birkaç ayeti Allah Resulü Hazreti Ömer'in kulağına fısıldıyor. Ve Hazreti Ömer'in yüzü gülüyor. Ordunun yanına geçiyor. Ve akabinde bir yıl dolmadan Allah Resulü ashabıyla o rüyanın tecellisini tekrar buraya gelip umrelerini yaparak tamamlayacaklar. Bizler de şimdi bir biat üzere geldik. İşte şimdi biat etme vaktidir. Kılıçlarınız sağ elinizde. Daima kılıç olarak düşünmeyin. Aklınız da bir kılıç. Elinize aldınız ve Allah Resulüne biat etmek için buradasınız. Ve şimdi söz istiyorum. Allah Resulü o gün sizden söz etti. Söz istedi. Şimdi de biz sizden söz ediyoruz ve söz istiyoruz. Sizler de Allah Resulüne biat etmek ister misiniz? Sizler de Allah Resulü gibi ümmetin kanı yerde kalmasın diye mücadele etmek ister misiniz? İşte Allah Resulü kaza umresini buradan yaptı. Sizler de umrenizi buradan yapmak ister misiniz? Allah mübarek eylesin. Rabbim kabul eylesin. Teşekkür ediyorum bizleri dinlediğiniz için.
Hocam sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah'a hamdolsun. Zeynep hocamla yine bir yolculuk. Hocam nasılsınız?
Elhamdülillah çok iyi.
Güzel miydi hocam?
Geçiyor. Özel, yani çok farklı şeyler yaşıyoruz.
Elhamdülillah.
Çok güzel.
Arkadaşlar sabredin. Umre'de daha farklı.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilna cennete. Abrar.
Vafu anna.
Allah'ım.
Allah'ım.
Sen affedicisin.
Sen affedicisin. Affetmeyi seversin.
Beni de affeyle Allah'ım.
Beni de affeyle Allah'ım. Benden olanı da affeyle Allah'ım.
Yüz çevirmiş bütün kullarını affeyle. Yüzümüzü sana döndük Allah'ım.
Hacı, hacı, hacı.
Hacı.
Sana iman ederek, kitabını tasdik ederek,
Allah'ım.
Senden. Affetmeyi seversin. Beni de affeyle Allah'ım.
Beni de affeyle Allah.
Hazreti Hacer annemizi ağlamayı nasip eyle Allah'ım. Allah'ım. Hicri İsmail'le namaz kılmayı nasip eyle bize Allah'ım. Allah'ım.
Allah'ım.
Kabe'yi öpüp koklamayı, Hacer-i Esved'e dokunmayı, Allah'ım Resul'ün kokusunu bize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım biz senden başka ilah bilmeyiz. Allah'ım sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Hepimizi affeyle Allah'ım. Ya Rabbi, senin rızan üzere geldik. Sana yalvarırız. Günahlarımızı bağışla.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve qina azaben nar. Ve adkhilna cenne ma la bahra. Abba amma. Ver Allah'ım. Ver Allah'ım.